Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri diyor ki, başlarken hamd ile başlanan ve bitirirken de hamd ile bitirilen dua en makbul duadır. Duaya başlarken diyor, hamd ile başlayın, bitirirken de hamd ile bitirin. Bu şeyi, nüansı belirtiyor yani Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri Fütuhat'ta. Onun için tabi Allah rızası için, Allah'ın rızası istikametinde inşallah bir işe giriştiğimiz için hamd ederek başlayıp sonunda da hamd ederek bitirmek gerekiyor. Ki makbul olsun, feyzi bereketi üzerimize olsun. Şimdi bu geçen haftaki yaptığımız sohbetlerde de belirttiğimiz gibi Fütuhat-ı Mekke'ye girmeden önce altyapıyı oluşturacak mevzuları pekiştirelim dedik bu hafta. Bunları konuşalım dedik. Öncelikle Allah'a giden yollar mahlukatın adedincedir diye buyuruyor Ehlullah. Yani Allah'a giden yol çok, sayısı çok, mahlukatın adedincedir. Çünkü bütün mahlukatın istidatları farklı, mizaçları farklı, fıtratları farklı. Bu farklılıklar içerisinde Allah'a giden yolları vardır bunların. Yani her farklı mizacın uygun, fıtrata uygun Allah'a vasıl olacak bir yol, seyri sülûkü vardır. Burada bazı tarikatlar şimdi esas itibariyle ikiye ayrılıyor bu yollar. Bir, varlıktan Allah'a ulaşmak. İki, Allah lafzı ile işaret edilen manayı idrak edip tabiri caizse Allah'tan alemi seyretmek. Biri alemden Allah'a vasıl olmak, diğer yol ise önce Allah'ı idrak edip oradan alemi seyretmek. Şimdi yollardan birinci yol, yani alemden varlıktan, alemden Allah'a giden yol sağlam yol. Fakat seyri sülûkü uzun. Yani ömür kifayet eder etmez Allahu alem. Sağlam, gidişat sağlamdır fakat zamanı çok uzun bir zamanda yayılarak bu usulden gidildiği zaman Allah'ı gerçek manada idrake daha uzun bir zamanda ulaşılıyor. İkinci yolda ise Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin de bize talim terbiye ettirdiği yol bu ki, önce Allah'ı idrak etmek, Allah lafzıyla işaret edileni bilmek, bunu idrak etmek, bu idrakten sonra işte bu idrak ile alemi seyretmek. Ama bu yolun engeli, çetrefillisi çok, tuzakları çok, kaygan zemini çok fazla.
Bu kaygan zemine pek uğramamak isteyen bazı tarikatlar işte diğer yolu tercih etmişler ki mürid sağlam bir şekilde seyri sülûkunu yapsın, maksat hasıl olsun. Ama ömür kifayet eder etmez, o da ayrı bir mevzuat tabi. Nasip vardır yoktur, ömrü yeter yetmez. Şimdi bu Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta şöyle der. Yani Allah'ın varlığını ispat etmeye gayret sarf etmek yersizdir der. Çünkü Allah'ın varlığı zaten ortada. Aklı olan bir insan için Allah'ın varlığını tartışmak, varlığını ispata kalkışmak mevzusu zaten yersizdir diyor. Allah'ın varlığını ispat etmek değil mevzu. Allah'ın birliğini ispat etmektir. İşte bu Fütuhat'ta yine Müslümanı üç kategoriye ayırıyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Önce Müslüman olunur, sonra mümin olunur, sonra irfan sahibi mümin olunur. Dolayısıyla Müslüman Allah'ın varlığına iman edene denilir diyor. Mümin ise Allah'ın birliğine iman edene, yani tevhid ehline, muvahhid, tekleyene denilir diyor mümin. Mümin olmanın mevzuatını, hakikatini dile getiriyor yani. Fütuhat'ta gayesi, amacı bu. Tevhid. Zaten işte vahdeti vücut görüşünün savunucusu kabul edilmesi ve bu görüşün işte çıkış noktası olması. Bunun akabinde manevi öğrencilerinin gelen gruba, tayfaya vahdeti vücutçu denilmesinin sebebi bu. Allah'ın birliğini, tevhid meselesini dile getiriyor. Hep bütün vurguladığı mesele budur yani. Tevhid, Allah'ın birliğini, bu hakikati insana oturtmak, anlaştırmak, idrak ettirmek. Şimdi bu işte idrakte bu tarikatlar bu amaca yönelik bir takım çalışmalar yapıyorlar. Bir takım her tarikatta olduğu gibi bir takım virtleri var. Bazı tesbihatları var. Yani virt dediğimiz günlük olarak okunması gereken zikirleri var. Bunun içerisinde işte esmalar olabiliyor. Ne bileyim bazı ayetler olabiliyor. Özellikle yok olmazsa olmazı kelime-i tevhid var. Burada Ahmet Ticani Hazretleri oluşturduğu virtte bunu esas almış. Ehlullah'ın, üst düzey ehlullah'ın diyelim, dereceleri yüksek ehlullah şöyle bir hakikati dile getiriyor. Diyor ki Allah'a vasıl olmada, Allah'ı tanımada, Allah'ı bilmede, Allah'a vasıl olmada bir anahtar olarak düşünürsek bu anahtar iki dişlidir. Bu anahtarın iki dişi vardır. Sahip olman gereken anahtarın. Dişlerinin birisi kelime-i tevhid, diğeri ise salavattır Resulullah Efendimiz'e. Ancak kelime-i tevhid ve salavatla iştigal ettiğin takdirde bu anahtar iki dişe sahip bir anahtarı elde etmiş olursun ki o kapı açılır. Eğer bu dişlerden biri eksikse o kapıyı açmak Mümkün değil gibi bir hale bürünür yani. Çünkü birisi Resulullah Efendimiz'e salavat getirmektir. Diğeri de kelime-i tevhid zikretmek ve bu manayı idrak etmek, yaşamaktır. Kelime-i tevhidin manasını idrak etmek, yaşamak da zaten vahdet meselesi. Allah'ın birliğini idrak etmektir. Şimdi buradan hareketle, bu yoldan hareketle mürid, yola çıkan kişi seyri sülûkunu yapacağı zaman ne hal üzere bu seyri sülûkunu yapacağını bilmesi, yolunu seçmesi gerekiyor. Tarikat ismi üzerinde olduğu gibi tarik, yol, Allah'a giden yol. Bu tarikatlar da zaten bu amaçla, bu maksatla kurulmuş. Yani Allah'a giden yolun usulünü ortaya koymuşlar ve nasıl Allah'a gidilir, ulaşılır bunu ortaya koymuşlar. Her tarikat farklı cihetten, farklı zikirle, farklı bir nefis terbiyesi ve tezkiyesi usulünü ve metodunu tutmuş. Bunun sebebi de mizaçların farklı olması. İnsanlar yaratılış itibariyle farklı farklı mizaçlarda yaratılmış. Kim mizacına uygun olan yolu seçerse mutlu bir şekilde istek ve azimle devam eder. Çünkü Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri yine Fütuhat'ta buyuruyor ki insan mizacına yatkın olan şeyle karşılaştığında mutlu olur. Mizacına yatkın olmayan bir şeyle karşılaşırsa bu onun mutsuzluğuna sebep olur. Dolayısıyla Resulullah Efendimizin nefsini bilen Rabbini bilir hadisi şerifinden hareketle ilk başlama noktası bu olması gerekiyor ki kişi önce nefsini bir tanıması gerekiyor. Nefsinin hakikatini bilecek ki nefsinin hakikatini bilmeye de şu meselede giriyor. Rabbi has dediğimiz mevzu. Yani o insan Allahu Teala'nın hangi esmasının zuhuratının yoğun bir şekilde zuhuratının etkisi ve tesiri altında. Bu esmayı veya bu esma terkibini bildiği zaman kişi Rabbi hassından haberdar olmuş oluyor. Dolayısıyla işte nefsini bilmek kişiye Rabbini bilmek yolunu açıyor, kapısını açıyor. Rabbini bilmekle aslında iş bitmiyor. Kişi kendi Rabbi hassını öğrendikten sonra, bildikten sonra Rabbül Alemini tanıması lazım. Alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıması lazım. Ki ancak kemalata erişebilsin, kemalat bulabilsin. Yoksa sadece Rabbi hassını tanımakla orada sınırlı kalır. Bu noktada işte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gene Fütuhat'ta buyurmuş. Bazı kimisi vardır ki diyor Allah'a davet ederken Rabbani ahlak üzere davet eder.
Kimisi vardır rahmani ahlak üzere davet eder. Kimisi vardır ilahi ahlak üzere davet eder kulları. Kişi Rabbani ahlak üzere davet ediyorsa bu Rabbi hassını öğrenmiş, bilmiş. Rabbi hassı cihetinden, Rabbi hassı neyse, hangi esmanın tesiri altındaysa hep o esmayı vurgulayarak o cihetten davetini yapar Allah'a. O zaman bu nakıs olur, yani kısıtlı olur. Kamil değil bu davet. Çünkü kişi hangi esmanın veya esma terkibinin zuhuratındaysa, bunun tesiri altındaysa sadece o esmalar dahilinde bir davette bulunuyor. Misal veriyoruz. Bir esma terkibinden, birkaç esmadan oluşan bir terkipten bir davet yaptığı zaman onunla sınırlı kalmış olur. Halbuki sınırsız Allahu Teala'nın esmaları var. Allahu Teala'nın bize bildirdiği 99 esması olmasıyla birlikte hakikatte Allah'ın birçok ismi var tabii ki, esmaları. Ama bu 99 esma diğer ismini bilmediğimiz esmaları da kapsayıcı nitelikte. Burada işte kişi Rabbi hassı cihetinden davet ettiği zaman ne yapıyor? Davetini Rabbine yapıyor. Yani kişinin Rabbi hangi esma ise etrafındaki insanları da o esmaya davet ediyor. Dolayısıyla bu kamil bir davet olmuyor. Hakikaten günümüzde bu tür davet eden insanlar da var, yok değil.
Örnek?
Yani şimdi örnek olarak A tarikatının başı B tarikatı diye bir şey diyemeyiz.
Nasıl örnek verebiliriz? Yok yok, tarikat olarak değil. Ne şekilde böyle bir davet olursa bu devamlı kısır döngüdür?
Sadece celal yönünden Rabbi hassı celali esmalardan alan, zuhuratı olan insan hep celal yönünü anlatır. Allah'ın hep Allah'la ile korkutur. Cehennem azabıyla.
Hı.
Yani işte onu yaparsan günahı şöyle azap görürsün. Bunu yaparsan şu cezayı görürsün. Şu fiili işlediğin zaman Allah'ı kızdırmış olursun. Derhal işte sana şu musibeti verir. Başına bu gelir. Sadece bu cihetten izah eden kişi celal esmalarının terkibiyle terkiplendiğinden, Rabbi hassı bu cihetten olduğundan hep kişiyi bu yönden davet eder. İşte bu ne diyor Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri? Buna da işte zorlayıcı ahlak ile davet eder diyor kimisi. Zorlayıcı ahlak ile. Korkutarak. Yok, bazıları Rahmani, Rahman esmasının tecellisi altındadır. Cemal yönü ağır basar. Bunlar da davetini bu cihetten yaparlar. Hep Allah'ın affediciliğinden. Ne günah işlersen, ne kusur işlersen, tövbe istiğfar ettiğinde affedeceğinden, rahmetinin geniş olduğundan, rahmetinin her şeyi kuşattığından, her halükarda affedileceğinden dem vurur. Hep bu cihetten davet eder. Korkutmayı şeye bile getirmez. Ortaya bile getirmez yani. Ondan hiç konuşmaz bile yani. Bir de işte ilahi davet diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Esas yüce bab, kapı budur ki diyor, ilahi davet ile davet eden. İlahi davetle davet eden hepsini cem eder. Celali yönünü, cemali yönünü cem etmiştir. Yerine göre, zamanına göre, duruma göre gerektiği yerde celalini anlatır, korkutur. Gerektiği yerde cemalini anlatır, rahmetle serinletir, rahatlatır. En kamil davet budur diyor. İşte bu yolda, bu tarikatlarda da muhakkak mürşitler bu üç halden birinde bulunmakta. Ancak mürşid-i kamil denilenler bu ilahi davet mevzusuna sahip, ilahi davet ile davet edenler olmuş oluyor. Yani yerine göre. Celal esmasını anlatılacağı zaman Celal'i anlatıp Cemal esmasıyla anlatılacağı zaman bunu anlatabiliyor. Buna dikkat çekmiş Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. En kamil davet budur diyor. Ondan sonra hatta şunu da belirtiyor ki Allah'a basiret üzere davet edenler ancak gerçek davetçilerdir. Yani Allah'a kişi davet yapacaksa basiret üzere olması gerekir diyor. Basiret, basar, kalp gözünün açıklığından dem vuruyor burada ki eğer kişi basiret üzere değilse davetinde hata yapar. Yani Allah'ın geniş kıldığı mevzuatı daraltabilir veyahut da Allah'ın sınırladığı mevzuatta bilmeyerek bu sefer de işi genişletebilir. Bu sefer de hata yapar, kusur yapar. Aslında emri bil maruf, nehy anil münker dinimizde, şeriatta Allahu Teala'nın emridir. Fakat bu emri bil maruf, nehy anil münker görevini hakkıyla yerine getiren ancak basiret ehli olanlar getirebilir. Kişi dinden, İslam'dan bir takım bilgiler ediniyor. Bu yarım yamalak bilgiyle ne yapıyor? İşte dinimizin emri, emri bil maruf, nehyanil münker. Çıkıyor meydana, emri bil maruf yapacağım. İyiliği emredeceğim ya da kötülükten men edeceğim. Bilmediği mevzularda karışıyor karşı tarafa. Aslında niyeti emri bil maruf, nehyanil münker yapmak. Çünkü diyor dinim bunu emretti bana. Fakat sen dinini daha tam öğrenmedin ki. Teferruatıyla bilmiyorsun ki hangi durumlarda emir bil marufu nasıl yapacaksın? Nehy anil münkeri nasıl yapacaksın? Bunu bilmediği zaman doğru yapacağım derken yanlış yapıyor. Yani tabiri caizse kaş yapacağım derken göz çıkarıyor deniliyor ya. Böyle bir hal hasıl olmuş oluyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki emri bil maruf nehy anil münkeri kamil şekilde yapabilmek için basiret ehli olman lazım. Ancak basiret ehliysen bunu kamil şekilde yapabilirsin. Bu hususa dikkat çekiyor yani. Şimdi burada Rabbi Has mevzusunu anladık. Rabbi Has kişinin kişiye münhasır. Allahu Teala'nın o kişinin oluşumunda Kullandığı esma terkibi, hangi esmalarıyla o kişiye zuhur etti? O esma terkibi o kişinin Rabbi hassı olmuş oluyor. Yani kendine münhasır Rabbini tanıma yolu. O kişiye münhasır. Burada benim Rabbim benim yaptığımdan razı iken Ömer kardeşimin Rabbi benim yaptığımdan razı olmaz. Şimdi şöyle bir soru çıkabilir. Yani onun Rabbi ayrı, benim Rabbim ayrı mı? Hayır, öyle bir şey yok. Bütün Rab diye anlattığımız, Ömer'in Rabbi, benim Rabbim diye anlattığımız Allahu Teala'yı anlatıyoruz. Ama Ömer'e tecellisi farklı cihetten olup bana tecellisi farklı cihetten olduğu için Rabbi has diye bu manayı anlamak için burada bir ayrım koymuş Ehlullah. Çünkü sana tecellisi farklı. Senin yaratılışında, senin fıtratında, senin mizacının oluşumunda o esma terkibi farklı bir terkip var. Benim aynı şekilde mizacımın oluşumunda olsun, fıtratımda, yaratılışımda olsun farklı bir esma terkibi var. Bu terkip farklılıklarından dolayı kişinin Rabbi hassı terimi ortaya çıkmış. Rabbi has, yani kendine münhasır, özel yönden Allah ile kulun arasındaki bu özel bağ. Dolayısıyla işte benim Rabbi hassım hangi esma terkibinden oluştuysam herkes Rabbinin sırat-ı müstakimi üzeredir.